Günler birbirini kovalıyordu. Songül'ü çok özlüyorduk. Ama hayat devam ediyordu işte. Ayakta kalmak zorundaydık. Kendimizi derslerimize vermiştik. Mezun olmamıza da az kalmıştı. Kızlar ya ben bir şey söyleyeceğim. Siz de biliyorsunuz okullarımız yakında bitiyor.
Ne yani?
Yani bundan sonra ne olacak? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Ya çalışacağız herhalde.
Tabii iş bulabilirsek. Sabıkalıyız artık biz. Yani artık o kadar kolay iş bulamayız.
Bakmak ister misin? Bak bir sürü böyle.
Çok güzel takılarımız var. Bak şurada bilekliklerimiz var. Çok güzel.
Kolay olmadı da. Biz de işimize dört elle sarıldık.
Bak şurada da şöyle şeyler var.
Böyle bir şeyimiz var. Biz bunları kendimiz yapıyoruz.
Evet.
El emeği göz nuru yani. Ya.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam, yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün korkularım, gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden sonsuz endişem, savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakmak için didinmem.
Ay teşekkürler canısılar.
Vay be. Harika sesin var.
Ay teşekkürler canısı, moral verdin.
Eğitimlisin de galiba.
Evet, konservatuvarda okuyorum da nereden bildin?
Kulağım iyidir. Kaliteli sesten anlarım. Bak, bu benim kartım.
Just Jazz Club. Oha! Ben burayı biliyorum ya. Süper bir mekanda. Sen orada mı çalışıyorsun?
Yok, ben oranın sahibiyim. Seni kulübümün sahnesinde görmek isterim. Ne dersin?